Good afternoon, everybody. I hope you're all fine. So let's get started. Evet çocuklar, şimdi geçen hafta ne yaptık? Ee, adjectives konumuzu, yani sıfatlarımız, özellikle de sıfatlarımızı nasıl yaptık? Opposites şeklinde, yani zıtlıklarıyla öğrenmek daha mantıklıydı. O şekilde öğrendik. Ee, aynı zamanda neye değindik? Prepositions of place, yani konumlar, next to, yanında, in, içinde gibi, onları biliyorduk, tekrarladık. Bunlarla ilgili size worksheetler yolladım. Her hafta biliyorsunuz öğretmenlerinizden gönderiyorum. Genellikle pazartesi gönderiyorum, cumaya kadar yapın diye. Kontrollerinizi kendiniz sağlıyorsunuz. Bunun için bana dönmenize de öğretmenlerinize dönmenize gerek yok. Ben sadece neleri istedim? Evet, geçen hafta size derste şöyle bir ödev verdim. Bazılarınız kaçırmış sanırım bu ödevi. Evet, verdiğim ödev benim ders esnasında size gösterdiğim adjectives, yani sıfatları zıtlıklarıyla birlikte yazmanızdı arkadaşlar. Nasıl? Mesela hatırlayalım önce bir zaten adjective'lerimizi. Mesela ugly, beautiful. Neydi ugly? Çirkin. Beautiful, güzel. Ya da small, zıttı neydi? Big. Yani küçük, büyük. Ya da biz neleri gördük? Mesela insanlar için kullanıyorduk biz old'u, old'u iki şekilde kullanıyorduk. Bir tanesi eskiydi eşyalardan bahsederken. Ama insanlardan bahsederken old yaşlı. Yaşlının zıttı neydi? Young. Hatırlayın, Türkçelerini yazmayacağım. Bunları yazmanızı istemiştim. Young, genç, old, eski. Ama bunu şöyle yaptığımızda old, eski bir eşya, bir araba için bahsettiğimizde, ama yeni neydi? New. Evet, old ve new. Sonra tall ve long. Biz long'u iki şekilde kullanıyorduk ama burada şöyle kullanacağım. Short'u da bakın. Bir insanın boyundan bahsederken ya da bir binadan uzun derken tall kullanıyoruz. Kısa derken short. Ama aynı zamanda şöyle long da uzun. Bakın tall da uzun, long da uzun ama kullanım yerleri farklı, hatırlayalım. Saçımızın uzunluğundan bahsediyorsak, bir yılanın uzunluğundan bahsediyorsak ne diyoruz? Long. She has got long hair. Onun uzun saçları var derken yine onun zıttı neydi çocuklar? Short'tu. Değil mi? Sonra başka neler görmüştük? Hatırlayalım. <clears throat> Bakın ya o ugly, beautiful, small, big, young, old, old, new, tall, short, long ve short dedik. Sonra hatırlayalım. Dirty ve clean gördük. Neydi dirty? Dirty t-shirt. Kirli bir t-shirt. Ya da clean t-shirt. Neydi? Temiz bir t-shirt demiştik.
Evet, big ve small gördük. Sonra her zaman da zıttı olmayabilir. Biz neler görmüştük? Mesela tired. Bakın bunları tekrar için gösteriyorum ve ödevinizi bu şekilde yapmanızı rica etmiştim. Tired neydi? Yorgun. Peki onun zıttı ne olabilir? Energetic olabilir değil mi? Yani enerjik olabilir. Sonra ne gördük? Üstten biraz silelim. Susamış, acıkmış. Susamış neydi? Thirsty. Acıkmış neydi? Hungry. Bunları gördük. I'm thirsty, I'm hungry. Değil mi? Sonra surprise gördük. Neydi surprise? Şok olmuş, şaşırmış. Bir hediye verildiğinde herhangi bir şey duyduğunuzda I'm surprised dediğimizi görmüştük değil mi? Bunlar bizim şu ana kadar gördüğümüz sıfatlardı çocuklar. Ve ödeviniz bunları bu şekilde yazmak, anlamlarını yazmaktı. Değil mi? Ee, bunun sorusunu nasıl soruyorduk? Hatırlayalım. Biz daha önceden zaten how are you'yu biliyoruz, nasılsın? Ama bu sefer kalıbımız how do you feel? Nasıl hissediyorsun? Ya da sonuna today ekliyorduk. How do you feel today? Uh, I am uh, tired diyebilirsiniz. Yorgunum. Ya da I feel tired. Kendimi yorgun hissediyorum. Ya da uh, I am hungry. I feel hungry. Acıktım ya da aç hissediyorum şeklinde cevaplar verebiliyorduk. Bunlar neydi? Adjectives yani sıfatlarımızdı ve oppositleriyle yani zıtlıklarıyla daha iyi ne yapabiliyorduk? Bunları öğrenebiliyorduk. Şimdi maalesef üzüldüm bu konuda, ödev konusunda. Evet, WhatsApp'tan gönderilen ödevleri yapıyorsunuz. Onları da kontrol edeceğim. Ama şu kısımda yani defterlerinizde yazdığınız kısımları bana maalesef çok az kişi gönderdi. Ee, ilk gönderen kişi, ben daha dersten çıkmadan, evet iki C'den Mehmet Akif Tavlaşoğlu. Evet, Mehmet Akif'e teşekkür ediyoruz. Hepsini çok ayrıntılı bir şekilde yazmış. üç dört sayfa gönderdi. Sonra iki A Dilara Aydın, iki B Fatma Zehra, iki C'den yine Zeynep Ergün ve Elif Durgun, sonra da iki D'den de Muhammed Ensar Çiğtaş. Evet, çok az arkadaşımız maalesef. Belki yaptınız bunları, atmadınız öğretmenlerinizden. Bunlar neydi? Yazdınız. Bunları zıtlıklarıyla yazıp bana gönderecektiniz. Bu birinci ödevimizdi. Derse söyledik. Şimdi gelelim diğer ödevlerimize. İnteraktif ödevlerimiz nelerdi çocuklar? Bu hafta size özellikle prepositions ile ilgili gönderdim. Yani konumları şöyle daha da e, net otursun diye. Yine bugün veya yarın size sıfatlar ve yeni gördüğümüz konuyla ilgili de ödevler göndereceğim. Şimdi şuradan bir başlayalım. Dinleme. Dinleme kısmını Büyütelim. Evet. Dinleme çok önemli biliyorsunuz. Eğer duyduğunuz bir şeyi anlamazsanız cevap veremezsiniz.
The cat is in the box.
The cat is in the box. Eğer anlamadıysanız birinci seferinde, ikinci seferinde dinleyebilirsiniz bakın. The cat is in the box. Ne yapıyoruz? Tıklıyoruz. Kedi kutunun içinde.
The cat is under the box.
The cat is under the box. Evet, ben size söylerken yavaş söylüyorum ve vurguluyorum. Haklısınız. Burada söylerken biraz hızlı geçiyor. O yüzden bir, iki, üç dinleyebilirsiniz. Burada ne dedi? The cat is under the box. Yani ne diyoruz çocuklar? Kedi kutunun altında.
The cat is on the box.
The cat is on the box. Bu sefer söylediği neydi? On the box. Yani kutunun üzerinde.
Is the cat under the box? Yes, it is.
Bu sefer soru sordu. Bakın diyor ki, is the cat under the box? Kedi kutunun altında mı diye soru sordu. Yes, it is dedi. Yani direkt the cat is under the box demedi de soru sordu. Is the cat under the box? Altında mı kedi kutunun? Yes, it is. O zaman yine neyi tıklıyoruz çocuklar? Under the box'a tıklıyoruz.
Is the cat under the box? No, it isn't. It's on the box.
Evet, bakın yine aynı soru sordu, farklı cevap. Is the cat under the box? Kedi kutunun altında mı? No, it isn't. It is on the box. Bu sefer ne dedi? Hayır değil. Bu sefer kutunun üzerinde diye bir cevap verdi.
Where is the cat? Is it in the box? Yes, it is. It is in the box.
Where is the cat? Sorumuzu unutmuyoruz. Bir şeyin nerede olduğunu sorarken ne diyoruz? Where is the blah blah. O blah blah'ya ne getiriyorduk? İstediğimiz bir şey. Mesela ne diyoruz? Okay, this is my phone, cell phone, telefonum. This is the marker. Where is the marker? Hatırlayalım. Bakın ne diyoruz? Marker, kalem nerede? It is on the cell phone. Telefonun üzerinde diyoruz. Burada da diyor ki bakın.
Where is the cat? Is it in the box? Yes, it is. It is in the box.
Evet, kedi nerede? Is it in the box? Kutunun içinde mi? Yes, it is. Evet, öyle diyor. Eğer hayır deseydi farklı bir şey diyebilirdik. Ne yapıyoruz? Finish'e basıyoruz. Finish'ten sonra check my answers. Cevaplarınızı kontrol edip yanlışlarınızı görebiliyorsunuz. Gelelim diğerine. Bu sefer cümlelerimiz var. We have sentences and you match the pictures. Match the pictures resimlerle eşleştiriyoruz. Bakalım. The cat is between the balls. Ball top, değil mi? Between arasında. O yüzden ne diyoruz? Bakın nereye getiriyorum? The cat is between the balls.
İkinci cümlede the cat is in the ball. Kedi topun içinde. Bu ne? Ne topu? İp yumağı değil mi? İp topu diyebiliriz. The cat is in the ball. Buraya getirdim. Üçüncü cümlede diyoruz ki the cat is beside the ball. Evet, beside yeni gördüğümüz bir kelime. Aslında biz ne demiştik hatırlayın. By, beside, yanı başında, yanında. Biz evet next to kullanıyoruz en çok hani bitişiğinde derken. Ama aynı anlama gelen ne diyorduk? Şarkıda zaten öyle diyordu. Under ve by diyorduk değil mi? Ya da next to. Beside de aynı anlamda kullanabiliriz. Tamam mı? Evet. Şimdi mesela bunu kullanabiliriz. Beside. The cat is on the ball. Kedi topun üzerinde. Buraya getirdim. Ee, pardon çocuklar. Yanlış yere getirdim. Bu buradaydı zaten. The cat is on the ball. The cat is near the ball. Evet çocuklar, yanında değil mi? Near de yanında. Evet. Yine bunu kullanabiliriz ya da şunu kullanabiliriz. Bakın bunu da kullanabiliriz. Evet, bunu kullanalım bu sefer. The cat is near ya da next to bunu kullanabiliriz. The cat is under the ball. Under, altında. Hangisi çocuklar? Şurada. Sonra the cat is behind the ball. Behind, in front of, behind. Sonra between hatırlayalım. Behind arkasında. Nerede? The cat is behind the ball. Evet. Sonra the cat is above the ball. Evet, bu farklı bir kelime çocuklar. Evet, bu above'u hatırlayalım. Bunu ben size göstermek istemedim. Üçüncü sınıfta göreceğiz. Şimdi biz ne yapıyorduk mesela? On diyorduk. In, under, next ya da by, next. Ama bu sefer şöyle bir şey var. On deyince bir temas var, tamam mı? Üzerinde yani. Ama above üst kısmında demek. Üst tarafında bir temas yok. Above ondan nasıl farklı? Above deyince bir temas yok. Farklı. Yani nasıl kullanabiliriz? Ee, şimdi göremiyorsunuz ama mesela bu tahtamızın üzerinde normalde ne var? Atatürk'ün resmi, İstiklal Marşımız ve Gençliğe Hitabesi var değil mi? Şimdi ne diyebiliriz? Atatürk'ün resmi tahtanın üst kısmında. Bakın üzerinde değil, bir temas yok. Üst kısmında diyeceğiz ki Atatürk's picture is above the board. Atatürk, bakın Atatürk's picture, picture resimde is above the board, üzerinde. Burada üzerinde derken hangisini getiriyoruz? Bakın üst kısmında, bakın şu. Tam üzerinde mi? Dokunuyor mu? Hayır. O çok farklıydı. Bakın burada above dedik.
Evet, bunu yeni öğrenmiş olduk. Beside'ı da yeni öğrendik. Sonra the cat is in front of the ball. In front, önünde. O zaman hangisi bu çocuklar? Evet, diğerlerini biliyorduk. Hatırlayalım. Above ne demek? Üst kısmında, üzerinde değil, üst tarafında. Sonra near, next to. Evet, by. Hepsi yanında anlamında kullanılıyor. Beside da yanında olarak kullanabiliriz çocuklar. Evet, preposition'lar yani konumlarla ilgili ödevlerimizi de kontrol ettik. Önümüzdeki hafta yarın itibaren ya da bugünden itibaren size sıfatlar, adjective'lerle ilgili bir de bugünkü yeni konumuz olan home, yani evimiz, evimizdeki bölümler ve eşyalarla ilgili ne yapacağız? Ödevler göndereceğiz. Şimdi biz ikinci sınıfta gördük mü? Evet, evimizin bölümlerini, bazı eşyaları. Üçüncü sınıfta yine var bu konu. Hatta buradaki konularımızı yine üçüncü sınıf kaynaklarından kullanıyorum. Nedir? Aynı konuyu birazcık daha detaylı göreceğiz. Birazcık daha farklı kelimeler kullanacağız. Evet, defterlerimiz yine hazır olsun. Unuttuğumuz ya da yeni gördüğümüz kelimeleri yazalım diye.
Apartment.
Evet, apartment ya da flat çocuklar. F L A T diye geçiyor. Apartman dairesi, apartman anlamında flat, apartment. Türkçe'ye zaten apartman diye giren bir kelime. Biz normalde daha önce ne gördük? House diye gördük. Ev değil mi? Evet, ev. Ev de diyebiliriz ama apartment.
Armchair.
Armchair. Evet, ne demiştik? Size bir mantık öğretmiştik. Normalde chair neydi? Sandalye. Armchair neydi? Kolları olan, yani tekli koltuk olarak göstermiştik. Armchair, tekli koltuk.
Bath.
Bath. Bazen de bathtub diye geçer. Yani küvet derken biz bath diyoruz. Bakın bathroom da buradan geliyor zaten. Banyo, küvet.
Bathroom.
Bathroom, banyo.
Bed.
Bed, yatağımız.
Bedroom.
Bedroom, yatak odası. Evet. Genellikle yanlarına ne geliyor çocuklar? Room geliyor. Yani bed, bedroom, yatak, yatak odası şeklinde.
Bookcase.
Bookcase. Hatırlayın, case'i biz daha önce kutu olarak gördük. Hatta ne dedik mesela pencil case, kalem kutusu değil mi? Case. Case. Bookcase ne diyoruz? Kitaplık. Bookcase.
Box.
Box, kutumuz.
Tahtamız biraz donuyor.
Camera.
Camera. Evet, zaten Türkçesi de aynı. Kamera değil mi arkadaşlar?
Chair.
Chair, sandalyemiz.
Clock.
Clock. Gösterdim size, hatırlayın. Kol saatimiz bizim neydi? Watch, değil mi? This is a watch. Aynı zamanda izlemek de watch T V derken izlemek ya da watch me, beni izleyin derken. Ama clock, duvar saatimiz ya da alarm clock diye geçince de alarm saatimiz bizim çalar saatimiz derken farklı. Bakın saati iki şekilde kullanıyoruz. Watch, bizim kol saatimiz ama clock neydi? Duvar saatimiz. Aynı zamanda biz tam saatleri söylerken de clock kullanacağız. Mesela it is twelve o'clock. Saat on iki derken sonuna clock kullanacağız.
Cupboard.
Evet, dolap. Cupboard. Cupboard. Cup normalde neydi? Fincandı. Bardak gibi.
Dining room.
Evet. Yeni bir oda sizin için. Bakın normalde biz living room'u gördük, yani oturma odası. Ama bu sefer yemek odası. Bakın. Dining room. Tamam mı? Dining aynı zamanda yemek yemek demek anlamında. Eating'den farklı olarak. Dining room, yemek odası.
Doll.
Doll, oyuncaklarımızı öğrendik. Oyuncak bebek.
Door.
Door biliyoruz kapımız.
Flat.
Flat, bakın az önce söyledim. Apartment ya da flat. Apartment'ın iki adı var. Flat ve apartment.
Floor.
Floor. Yer, zemin. Bakın F L O O R, floor. Görüyorsunuzdur inşallah. Floor, yer, zemin demek.
Flower.
Flower, çiçek.
Garden.
Garden, bahçe. Bazen de bahçeyi çocuklar yard olarak kullanırız. Yard.
Hall.
Hall, koridor. İkisini de kullanabilirsiniz. Corridor diye de yazabiliriz. Corridor ya da hall. Yani biz ne diyoruz? Hall çocuklar, e, koridor. Tamam mı? Koridor.
Home.
Home. Ne demek home? Ev. House, home, ev. Yuva da diyebilirsiniz.
House.
House, ev, bakın. İki şekilde de kullanabiliyoruz.
Kitchen.
Kitchen. Evet, diğer odalarda normalde ne kullanılır? Bize mesela bedroom, oda. Ama kitchen'da room kelimesi gelmiyor. Direkt ne diyoruz? Kitchen. Evet, kitchen. Kitchen'ı da en çok hangi kelimeyle karıştırıyoruz söylerken? Chicken'la. Evet, karıştırmıyoruz. Chicken, tavuk. Kitchen, mutfak.
Lamp.
Lamp, lamba çok benziyor bakın. Lamp, lamba.
Living room.
Living room, oturma odası.
Mat.
Mat. Mat paspas demek çocuklar. Mat, paspas.
Mirror.
Mirror, mirror diye yazıyoruz. Ayna.
Picture.
Picture, resim.
Radio.
Radio, yine radyo.
Room.
Room, oda, tek başına room, oda.
Rug.
Rug. Evet, halıyı biz görürken kilim ya da halı iki şekilde gördük. Bir tanesi carpet, carpet diye yazıyoruz. Carpet ve rug. İkisini birbirlerine kullanabiliriz. Halı, kilim derken iki kelimemiz var. Rug, bakın nasıl yazılıyor? R U G, rug. Diğeri de carpet. Carpet diye yazıyoruz. Carpet, o da kilim, halı demek. Büyük koltuğumuz, hatırlayın, tekli koltuğumuz armchair'dı. Büyük koltuğumuz neydi?
Sofa.
Sofa. Evet, sofa da bizim koltuğumuz ama büyük üçlü koltuk diyebiliriz.
Table.
Table, normal masa ama çalışma masasına ne diyorduk biz ya da sınıfınızdaki sıralara? Desk. Bakın farklı. Çalışma masası, çekmeceleri olan masa desk ya da sınıfımızdaki sıralar desk ama normal masamız table.
Television.
Television, uzun hali biz genellikle kısa kullanırız, ne diyoruz? T V. Evet. Onlar da aynı şekilde kullanıyor. Television diyebiliriz ya da T V.
Toy.
Toy, oyuncak.
Tree.
Tree, ağaç.
T V.
Evet. Çok enteresan bir resim var. T V demiş çocuklar. Burada sakal göstermiş ama T V biz farklı televizyon biliyoruz. Yani ekran olarak düşünün bir T V.
Window.
Window, penceremiz. Evet. Bunlar bizim nelerimiz? Home, ev, evimizdeki. Mesela ne diyorduk biz? Rooms in the house, evdeki odalar ya da furniture. Evet, diğer bir konu olarak da furniture, mobilyalar, eşyalar olarak kullanabiliriz çocuklar. Şimdi bu kelimeleri gördük, tabii ki de tam öğrenemedik. Onları aktivitelerle ne yapacağız? Öğreneceğiz. Evet, önce büyütelim.
Kutucuğumuzdaki kelimelerimiz match with the pictures diyor. Bakın, match with the pictures, resimlerle eşleştiriyoruz. Hatırlayalım. Camera, aynı kamera. Chair, sandalye. Bed, yatak. Bu şekilde bir eşleştirelim bakalım. Önce burada gördüklerimizden başlayalım. This one is a chair. Evet. Nedense eşleştiremedik. Birazcık küçültmem gerekti. Chair. Evet, sonra abajur ya da lamba derken ne diyoruz? Lamp. Yine çok benziyor. Bakın Türkçesine çok benziyor. Lamp. Kapımızı biliyoruz. Door. Nerede? Bazen ben de gözümün önündeki kelimeleri göremiyorum. Door. Armchair örnek olarak vermiş. Neydi armchair? Tekli koltuk. Sonra telefon zaten telefon. Değil mi? Ya da sadece phone diyebiliriz çocuklar. Bakın uzun hali telefon ya da phone. Yes. Burada kısa vermiş. Phone. Evet. Sonra ne diyeceğiz? T V, television. Kısa şeklinde de söyleyebiliriz, uzun. Burada uzun vermiş television. Camera. Aynı Türkçesi. Sadece camera diye yazıyoruz ama camera. Sonra yine Türkçesi aynı olan bir kelime. Radio. Biz radyo diyoruz sadece. Sadece söyleme farkı var ama sonuçta aynı çocuklar. Evet. Sonra <clears throat> bunu yeni gördük sayılır. Mirror. Mirror diye yazıyoruz. Ee, şöyle şey yapalım. Ben bunu biraz büyütüp yazayım. Daha iyi, yukarıya çıkmayalım. Ben kendim yazayım. Evet. Evet, dokunmatiğimizde bazen problem yaşıyoruz çocuklar. Evet, tahtamız kontrolden çıktı gibi. Evet. Evet, böyle şeyler oluyor. Gördüğünüz üzere. Evet, kaldığımız yerden ben yazacağım çocuklar. Evet. Neydi? Mirror.
Evet, mirror. Yatağımız neydi? Bed. Penceremiz neydi? Window. Sizler de bunları mutlaka yazıyorsunuz. Evet, söylü olarak söyleyip sözlü olarak söylüyorsunuz ama yazılı olarak biliyorsunuz problem var. Sofa, evet, armchair, tekli sofa büyük koltuğumuzdu. Sonra iki saatimiz vardı, unutmuyoruz. Kol saati derken watch ama duvar saati, çalar saat, clock. Normal masa, çalışma masası değil, table. Küvet derken bath. Ve kutumuzda neydi çocuklar? Box. Evet, şunların yazılışlarını bir gördük. Evet, kısa bir aramız var. Aradan sonra birlikte olacağız. Bay bay.